Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere D harfi yapımını anlatacağım. Bir takipçimin isteği üzerine. Bir takipçimin de büyük inci çanta yapımı isteği vardı. Onu da yapıp inşallah ilerleyen videolarda yayınlayacağım. Boyut büyük olacağı için büyük bir çalışma gerektiriyor. O biraz zamanımı alacak. En kısa zamanda yayınlamaya çalışacağım. D yapımı için gerekli malzemeler: dört milimlik inci kullandım. yüz kırk adet inci ihtiyacımız olacak. Siz yine elinizde yüz elli adet bulundurun. Kesmek için makas, dikiş iğnesinden yardım alacağız ve esneme yapmayan misinem var. Numarası sıfır otuz beş. Harfimizin yapımına başlayabiliriz. Arkadaşlar misinamı biraz uzun bıraktım. D harfinden şöyle iki adet yapacağız. iki tane şablon yapacağız. Üst üste koyup birleştireceğiz. Tıpkı S harfinde ve R harfinde olduğu gibi daha önce de sayfamda S ve R harfi yapmıştım. Ee, onlarda olduğu gibi iki tane şablon yapacağız. Bunun için ben şurada birincisini bitirdim. Bitirdiğim yerde şurada düğüm attım. Şu şekilde çıkıyoruz çünkü şöyle geldik. Burada bitirdiğim yerde düğüm attım. Bir tanesini düğümleyeceğiz. Bir tanesini de misinasını uzun tutacağız ki kenarlarını birleştirirken gidebilelim diye. Uzun tutmazsanız ne olur? Kaldığınız yerden ekleme yaparsınız. Hiç endişe etmeyin. Ben biraz uzun bir misina kestim kendime. Şöyle misinanın iğne takmadığım tarafına, arka tarafına dört tane boncuk taktım ve bunları burada olduğu yerde bağlayacağım. Birkaç kez. Küçük misinamı saklayacağım. Birkaç boncuğun arasından geçirdim ve kesiyorum. Bununla işim bitti. Şimdi şurada aradayız arkadaşlar. Boncukta değiliz, aradayız. O yüzden boncuğa geçeceğiz. Şöyle bir boncuk ileri atalım kendimizi. Bir boncuk ileri geçtim. Devam ediyorum. üç tane boncuk taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından alıyorum boncuklarımı. Aldım. Taktığım şu üç boncuğun ikisinden yukarı çıkacağım. Şöyle bir tanesini bıraktım. İkisinden yukarı çıkıyorum. İkisinden yukarı çıktım. Şimdi yedi sıra bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. üç boncuk takacağız. Bulunduğumuz boncuğun arka tarafından gireceğiz. iki boncuk yukarı çıkacağız. Tekrar üç boncuk takıyorum. üç boncuğumu taktım. Bulunduğum boncuğun arka tarafından dolanıyorum. Ve ne yapıyorum? Taktığım iki boncuktan üç boncuğun ikisinden yukarı çıkıyorum. Şu birinci sıramız, şu üçlü ikinci sıramız, bu üçlü üçüncü sıramız. Dediğim gibi yedi tane yapacağız. Ben şimdi dört tane daha hızlıca yapıyorum.
Yedinci sıradayım. Yine üç tane boncuk taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından dolanıyorum. üç boncuğu aldım. Burada iki taneden yukarı çıkıyorduk ya arkadaşlar. Taktığımız üç boncuğun ikisinden yukarı çıkıyorduk. Şimdi bu son sırada artık döneceğiz çünkü. Bir yukarı çıkıyoruz. Şöyle bir boncuk yukarı çıkacağız. Sadece bir tanesinden çıktım. Çünkü şurada artık döneceğiz. Dönme işlemimizi yapacağız. Yine üç boncuk taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından girdim. Şu şekilde döndüm arkadaşlar. Burada yine taktığım iki boncuktan çıkıyorum. Şöyle iki boncuktan çıkalım. Devam ediyorum. iki tane boncuk taktım bu kez. Hep üç tane takıyordum biliyorsunuz. Burada üç, iki, üç, iki şeklinde gideceğiz. iki tane boncuk taktım. Bir tane yine misinamın bulunduğu boncuktan girdim. iki tane boncuğumu alacağım. Şöyle aldım. Burada iki boncuğumun birisinden yukarı çıkıyorum. Sıkılaştırdım. üç tane boncuk taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından gireceğim. Sıkılaştırdım. Burada iki boncuktan çıkacağım. Taktığım üç boncuğun ikisinden çıktım. Devam ediyorum. Bu kez iki boncuk taktım. Biraz önce üç takmıştım. İkisinden çıkmıştım. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından dolanıyorum. Bu taktığım iki boncuğun birisinden çıkıyorum. üç boncuk taktım. Dikkat ederseniz üç, iki, üç, iki, üç şeklinde devam ediyoruz. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından alıyorum. Taktığım üç boncuğun ikisinden çıkıyorum. Sıkılaştırdım. üç boncuk daha taktım. üç, iki, üç, iki gidiyorduk ya arkadaşlar. Biraz düz ineceğiz aşağıya doğru D'miz için. O yüzden bir üç boncuk daha taktım. Yani üç burada, üç, bir tane daha üç takmış oldum. Çektim. Yine iki boncuktan yukarı.
Bir üç daha getirdim. Misinamın bulunduğu boncuğun arka tarafından girdim. Taktığım üç boncuğun ikisinden çıkıyorum. Burada biraz düz gitmiş olduk. Şurada şöyle biraz düz gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar dönüşe geçeceğiz. Bir üç boncuk daha taktım. Bununla beraber dört tane üç boncuk takmış oldum arkadaşlar. bir, iki, üç. Bu dördüncü üç boncuğumuz. Yine misinamızın bulunduğu boncuğun arkasından aldım. Ve taktığım üç boncuğun ikisinden çıktım. Şimdi artık dönüşe geçiyoruz. Dönüş için iki boncuk taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arkasından girdim. İki boncuğumu aldım. İki boncuğun birisinden çıkıyorduk normalde. Şimdi ikisini de geçeceğiz. Bu tarafa dönmemiz lazım. Yönümüzü çevirmemiz lazım. O yüzden ikisinden de şu şekilde geçirdim misinamı. Şöyle aldım. Tekrar üç boncuk taktım. Şurada iki takmıştık biliyorsunuz. ikiden sonra üç boncuk daha taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arkasından dolanıyorum. Taktığım üç boncuğun ikisinden yukarı çıkıyorum. iki boncuk taktım. Misinamın bulunduğu boncuğun arkasından dolandım. Sıkılaştırdım. Taktığım iki boncuğun ikisinden de geçiyorum. Ve misinamı bu tarafa almış oldum. Burada artık birleştiriyorum. Şöyle bir tane boncuk taktım. Bu bir tane boncuğu şu en sondaki, şöyle göstereyim arkadaşlar size ben. Şöyle yukarıya doğru çıkmıştık ya. Şöyle de döndük. Burayı bir tane boncuk taktım. Şu en sondaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor ya. En sondakinden şöyle aşağıya doğru misinamı geçireceğim. Ve bir boncuğu araya alacağım. Bir boncuk daha taktım. Bu boncuğu da nereye alıyorum? Şu benim önceki taktığım bir boncuk. Şu iki boncuktan çıkmıştık ya arkadaşlar. Şuradaki boncuğa, en son misinamın bulunduğu boncuğa takacağım. Bakın şöyle D harfimizin bir tanesini bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bağlama işlemini şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle yan taraflardan birkaç geçerseniz, birkaç boncuk geçersiniz şöyle.
Burada mesela bağlarsınız. Şöyle aradan girdim misinanın arasından. Yeni, beni yeni izleyenler için gösteriyorum. Önceki videolarımda nasıl bağlandığı var. Nasıl misine bağlandığı var daha doğrusu. Şöyle biraz sıkılaştırdım, çektim. Oluşan baloncuktan iğnemi geçiriyorum. Sıkıyorum. Düğümümü buraya atmış oldum. Durum bu arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Şu boncuğa geçeceğiz arkadaşlar. Komşu boncuklardan hemen destek alıp hemen destek alıyoruz komşu boncuklardan. bir, iki. Şöyle. Şuradaki ikili var ya, bu ikilinin bu ikilinin üsttekine getirdim misinamı. Şu şekilde birleştireceğim. Burada bir boncuk bir boncuk birleştireceğiz. Bir tane boncuğumu taktım. Şöyle alayım arkadaşlar. Misinam nerede? Şu ikilinin birinde. Burada hemen karşıdaki boncuğun aşağıya doğru giriyorum. Çekiyorum. Ve araya bir tane boncuk atmış oldum. Bir tane daha boncuk taktım. Buradaydım. Bunları üst üste koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradaydım. Hemen bir tane boncuk takıp karşıdakini aşağıya doğru girdim. Şimdi bir boncuk daha taktım. Misinamın bulunduğu, ilk başta bulunduğu boncuğa giriyorum. Şimdi burada devam edeceğim. İlk taktığım ara boncuğa girdim. Burada bir üste çıkmak için şu şekilde. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane daha boncuk taktım. Çok basit. Hemen karşıdaki misinamın bulunduğu boncuğun karşısındaki boncuktan giriyorum aşağıya doğru. Girdim. Ortadaki boncuğu aldım. İkinci olarak aradaki boncuktan tekrar geçiriyorum misinamı. Tekrar bulunduğum boncuğa giriyorum. Tekrar ilk taktığım ara boncuğa giriyorum. Ve buradan da bir üste çıkıyorum. Bu şekilde birleştireceğiz. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Ben şimdi hızlı hızlı birleştireceğim. Ortasını da birleştireceğiz. O yüzden video uzamasın. Ben hızlı hızlı yapacağım.
Şöyle son boncuğumuzu da taktık arkadaşlar. Yani bu birleştirme işlemini anladığınızı düşünüyorum. Şuradan şöyle orta kesime geçeceğiz. Orta kesimi de birleştireceğiz. Şöyle komşu boncuklardan ilerliyorum arkadaşlar. Hangilerinden ilerlediğiniz önemli değil. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Şöyle yukarı doğru geçelim. Yine aynı sistem devam edeceğiz. Şöyle boncuğun birisinden çıktım. Şunlar da zaten gördüğünüz gibi yan yana. Burayı size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi ne yapacağım? Bir tane boncuk takıp aşağıdakinden şuradan aşağıya geçeceğim. Karşıdakinden. Şöyle bir tane boncuğumu taktım. Karşıdakinden aşağıya geçtim. Şöyle aşağıya doğru geçtim. Bu taraftan görebilirsiniz şöyle. Hatta bu tarafa geçip göstereyim. Bir tane daha boncuk takacağım. Bir tane daha taktım. Bu sefer ilk olarak geldiğimiz boncuk vardı ya arkadaşlar, şu boncuk. Ondan yukarı çıkacağım.
Şöyle iki tane boncuk takmış oldum. Bundaydım zaten. Bir tane taktım. Aşağıdaki şuradan aşağı indim hemen karşısındakinden. Bir tane daha boncuk taktım. Buradan tekrar yukarı çıktım. Şimdi karşıya geçeceğim. Nasıl geçeceğim? Taktığım ilk boncuktan gireceğim. Ve buradan da şu boncuğa yukarıya çıkacağım. Çevirmeden göstermeye çalışacağım. Şöyle yukarıya çıktım. Burada bir boncuk daha takıyorum. Hemen karşıdakinden aşağıya iniyorum. Her tarafını böyle dolandık arkadaşlar. Yine taktığım bu ara boncuktan karşıya geçiyorum. Tekrar bulunduğum boncuğa geri geliyorum. Ve son taktığım ara boncuktan bu tarafa geçiyorum. Yani bunu sağlamlaştırmak için yapıyorum bu arada. Dediğim gibi çaprazlama gidip bu işi, olayı bitirebilirim. Ee, güzel dursun diye yapıyorum. Şimdi şuradan ara boncuktan geldik ya. Buradan da yukarı çıkıp tekrar aynı işlemleri yapmaya devam edeceğiz. Yine boncuk takacağız. Aşağı ineceğiz. Ara boncuktan geleceğiz. Buradan tekrardan çıkıp taktığımız ara boncuktan bir yukarıdaki boncuğa çıkacağız. Şöyle boncuklarda zaten hepsi sıralı. Elimden geldiğince yine hızlıca yapıp size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar misinam çok az kaldı. Burada bağlayıp şu şekilde yeni bir misina takacağım. Şu boncuktayım zaten. Aynı boncuğa misina takacağım. Şöyle bağladım birkaç kez. Şu şekilde bağladım. Şöyle boncuklardan da misinamı kaybedeceğim. Şu boncuktaydım arkadaşlar. Arka tarafından bir tane düğüm atacağım. Bağlayacağım misinamı. Şöyle aralardan. Şurada bir yerden bağlıyorum. Rahat bağlayabileceğim bir alan aradım arkadaşlar.
Şurada bir yerde bağladım arkadaşlar. Misinam şuradaki boncukta. Hani arka taraflarında bağlayabilirsiniz. Yanında bağlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunlar sizi endişelendirmesin. Nerede bağladı, nerede çıktı diye. Hiç fark etmez. Herhangi bir yerde bağlayın. Yeter ki bulunduğunuz boncukta olun. Önemli olan o. Şimdi aradan misinalarımı sak-, misinamı saklayacağım. Ve keseceğim. Şöyle kestim. Şuradaki boncuktaydık biliyorsunuz. Şimdi bir tane boncuk takalım. Bunları her videoda gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü göstermediğim videoda şimdi yeni gelen arkadaşlar oluyor ya da sadece bu harfi izleyen arkadaşlar oluyor. Hani nerede bağlanıyordu, nasıl kesiliyordu, nasıl bağlanıyordu onlar da görsünler diye normalde geçmiş videolarda yüzlerce kez yaptığımız bir işlem. Ama yine tekrarlamak zorunda hissediyorum kendimi. O yüzden tekrarlıyorum. Şimdi iğnemi de takacağım. Bir boncuğumu taktım. Devam ediyorum. Şurada karşıdaki boncuktan aşağıya ineceğim. Karşıdaki boncuk da şu oluyor arkadaşlar. Şöyle elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum iç yapımını. Ki yapımını anladınız diye düşünüyorum. Birleştirme işlemini. Karşıdaki boncuktan aşağıya indim. Şu aradaki boncuktan bu tarafa geçeceğim. Buradan yukarı çıkacağım. Bu da bulunduğum boncuktu. Ve taktığım boncuktan yine karşıya geçeceğim. Ve o boncuktan da yukarıya çıkacağım. Artık diğer, diğer boncuk için yukarı çıkacağım. Şöyle yukarı çıktım. Şuradan göstereyim size. Şöyle yukarı çıktım. Şöyle devam ediyorum. Yine hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, son boncuğumu da taktım. Şöyle içini de birleştirmiş oldum. Her yerinden birleşti. Ee, burada misinamı bağlayacağım. Şöyle komşu boncuklardan yine çıkalım. Şurada bağlayalım. Artık bağlayalım çünkü bayağı uzun oldu. Ortayı size elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Şöyle birkaç kez bağladım. Yine yan taraflardan misinamı geçirip koparacağım artık. Harfimizin yapılışı bu kadardı arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şöyle her tarafını göstereyim size. Çok güzel oldu. Çok düzgün oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.